Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Temel. Bugün sizlerle yine manyak bir video çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bugün küçük hesaba girdim. Kardeşimin hesabındayım. Sezonda kardeşimi birinci yaptım. Devam edeceğiz. Neyse, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Çok pahalı bir paket satın alacağız. Evet, kart paketi teklifini satın alacağız. <laughs> Abi %95 indirimi görünce alayım dedim. 2 TL yani. Mobil veri üzerinden alacağım. Kendi hattım üzerinden. Bu neymiş? Abi buna gücümüz yetmez ya. Alırım arkadaşlar da. Ha, 7 liraymış lan. Bunu alalım o zaman. Abi 7 TL hiçbir şey ya. Ben onu alayım o zaman. Tamam arkadaşlar, bunu satın alacağım. %90 indirim diyor zaten. Ben o zaman videoyu durduruyorum. Hemen paketi satın aldıktan sonra sizlere döneceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi paketi satın aldım. Haydi bakalım. İlk kez oyuna para verdim. Kardeşime hediyem olsun. Çünkü canlı yayında 500 elmasını harcamıştık. Şimdi nadir paketimizi açalım. Bakalım burada ne var. Çok güzel. <clears throat> Şu kahinden biraz gelse de gelmiyor tabi. Nadir paketimizden yine açacağız. Bir tanesi tamamlandı. Bir nadir paket daha açacağız arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Vampir 5 şut verdi. Tamam. Hemen yine açalım. Ya arkadaşlar aslında ben de anlamıyorum ne geliyor biliyor musunuz? Elde edildi diyor. Artı 2 boyut. Tamam, güzel. Bayağı bir şey verdi yani. Şapka verdi. Ayakkabı verdi. Buz krampon verdi. Evet. Bakacağız neler gelecek şimdi. Yarasa kanadı verdi. Aslında güzelmiş o ya. Onu açar mıyız? Evet, kostüm paketindeyiz arkadaşlar. Kostüm paketinde ne verecek? Ekstra verdi. 4 elmas geldi oradan. Abi daha çok açmamız lazım bu paketlerden ya. Kramponu aldık. Vazir kramponunu aldık. Çok güzel. Tamam. Güzel arkadaşlar. Durun durun bakalım. Birkaç tane iyi bir şey geldi sanırım. Şuradan da bir elmas alalım. Evet. 5 elmas aldık.
İyi ya, elmasımız arttı çünkü arkadaşlar bir dahaki hafta kardeşime tekrar sürpriz yapıp onu birinci yapabilirim. Ama rakibimiz görmüş olduğunuz gibi çok yaklaşmış bize. O yüzden sizlerle bir maç yapmak istiyorum. Sandığı aç diyor. Sana özel bir sandık buldun. Tamam açalım hadi bakalım. Sandığı da açalım. Ondan sonra da bir 5-10 dakika bu hesapta maç yapalım arkadaşlar. Ya telifsiz müzik ayarlayamadım. Hala ayarlayamadım. Ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Bütün müziklerime telif geliyor. Murat'la konuşacağım. Kral Türk kanalıyla konuşacağım. Telifsiz müziklerinden isteyeceğim bakalım. Git. Şuradan. Çabuk git oğlum. Dışarı çıkmaya çalışıyorsun, benim asabımı bozuyorsun. Sandığımızı açalım. 2 kat altın verdi. Elmas da verdi. Bir de bileti, tamam. <clears throat> Tamam şimdi arkadaşlar. Bir tane yak versene ondan bana, yak ver. Hı. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Enerji dolu bir şekilde devam edeceğiz. Şuradan bir maç yapalım. Şu biletimiz bitmeden 4 dakika 16 saniye varmış. Yak da versene. Evet devam ediyoruz. Beyler çok hastayım bu arada, bazen sesim gidiyor. Nedenini size söylemiyorum ama salak salak yorum yapıyorlar sonra. Hastayız diyoruz, adam diyor ki kendini acın. Lan ya salak. Hastayım yani. Kendimi acındırsam ne olacak? Gelip beni iyileştirecek misin? Panzehir mi vereceksin? Göt oğlanı seni. Abi bak vallahi ben bazı insanlar beni var ya kanser ediyor ya. Şuradan hemen maçımızı yapalım da. <clears throat> Burnum harbiden şu an doldu yani. Montumun cebinde selpak var. Verir misiniz onu bana? <clears throat> Yani hastayım diyorum. Diyor ki sen kendini acındırıyorsun. Lan salak. Hastayım hasta. Neyse 3. golümüzü attık. Bakalım devam edeceğiz. 4. golümüzü yazdık. Lan ne ara bu rakip bize 2 tane gol atmış. 5. golümüzü de yazdık. Rahat bir şekilde maçımızı alacağız. 6'ya attık. Bir tane klon açayım ben, bir sigaramdan bir yudum alayım.
Abi klonun süresi ne ara bitti ya? Alışmışız büyük hesapta arkadaşlar. Klonun süresi çok hızlı bir şekilde bitti. Videomda diyorum ki bir diğer videomda dostlarım, eğer beni şu an ilk defa izliyorsanız, beni yeni tanıyorsanız arkadaşlar şöyle diyorum. İşte derdi olan diyorum, sıkıntısı olan üzülmesin, videomuzu izlesin, mutlu olsun. Adam bana diyor ki param mı bitti? <laughs> Lan ne alakası var oğlum? İnsanları düşünüp bir şeyler söyleyebildiysek dertlerine belki derman olacağız. Belki adam o an bizi izlerken mutlu olacak. Ya arkadaşım nasıl insanlar var ya. <laughs> Vallahi diyorum, benim babaannemin bir sözü var. Ermeni tohumları. <laughs> Devam edelim. Ya arkadaşlar onlara en babasından basan benim. Bu yüzden böyle konuşuyorlar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Rakibimiz ne yapıyor ya? Bir gidiyorsun, bir geliyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Al o zaman. Al lan o zaman. Bana diyorlar işte küçük hesapla oyna. Ya her şey diyorlar arkadaşlar ya. Ben de şaşırdım. Ne yapacağımı şaşırdım yani. Evet, 12. golümüzü yazdık. Abi ben her türlü oynarım arkadaşlar. Bak bu oyunun kralıyım veya babasıyım demiyorum ama yenilirim de. Tabii ki beni yenenler olur. Maç kaybederim. Ama her türlü oynarım yani. Bana yok işte küçük hesapla oynayamazsın. Yok şunu yapamazsın, bunu yapamazsın demesinler. Küçük hesapla oynamak daha kolay arkadaşlar. Büyük hesapla oynamak zor. Hayır teşekkürler dedik. Tuzağa düşmedik değil mi lan? Evet. Şimdi rakibimiz bize yaklaştığı için bu videomuzda biraz maç yapacağız. Evet, seviye atladık. 30. seviye olduk. Bazı karakterlerin şeyi açıldı. Çok güzel ya. Vay be. 100 elmas mı? Abi ne oluyor arkadaşlar? Bu videomuz ne oluyor böyle ya? Şunu şöyle bir SS alalım. Ödüllerimizi de alalım. Paket falan verdi. Çok güzel ya. Çok güzel. Başarı ulaştın. 25 elmas da oradan verecek. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani aslında para harcamadan da oyuna çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Bak hemen başka paket çıkardı önüme. Bir tane paket aldım ya. Şuradaki 25 elması da alalım. Hazinemize katalım. Arkadaşlar bu hesabın isterseniz yani bu hesapta nickini değiştiririm. Ali İhsan kardeşimle konuşurum. Bu hesapta videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Evet abi o hesabı istiyoruz. Bizim hesabımız da küçük. Bize bu hesaptan da haftada bir gün falan video çeker misin yazarsanız ben bu hesaptan da size haftada bir gün video çekeceğim. Şurada 19 tane biletimiz var. O zaman aslında 10 dakika yenileyelim, maç yapalım. Ben bir müzik açayım o zaman arkadaşlar. Sizleri bekleteceğim, maç yapacağız.
Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Haydi bakalım o zaman maçlarımıza girelim arkadaşlar. Şuradan bir x2 takviyesi alalım. Biletlerimiz gitmesin. İleride bize lazım olur. Haftaya tekrardan birinci olmaya çalışacağım bu hesapta. Abi ben şimdi bunu nasıl yeneceğim bilmiyorum. Neyse göreceğiz. Tolo 87. Birinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Bir duraklama oluyor oyunda. Ben de anlamadım. Evet, ikinci golümüzü yazdık. Tolo'yu yenmemiz lazım şu an. 3-0 gidiyoruz. Küçük hesabımızda bakalım.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow,
Lan niye zıplıyorsun Ömer ya? Neyse sıkıntı yok. 4 tane gol atmışız. Kafamız şu an rahat.
staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with
27 saniye kaldı arkadaşlar. Bu maçı rahat bir şekilde aldık. Puanımızı hanemize yazacağız. Ama alt rakibimiz bize ne kadar yaklaşmış ona bir tekrar bakmam lazım. Heyt be. Haydi bakalım. Evet, 6. golümüzü yazdık. Rakibimiz kaçtı arkadaşlar. Kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Ya şu reklam nedir? Beni bitirdi ya. Vallahi billahi beni bitirdi şu reklam ya. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu reklamlardan bıktım artık. Şurada bize bir şey vermiş. Ona bakalım ne vermiş. 1500 altın. Altınımızı da hanemize yazdık. Kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. 396 rakibimize bir 100 puan fark atalım. Evet, bakalım nasıl bir rakip gelecek. Kuzey Mert 2019 geldi arkadaşlar. O zaman Kuzey Mert, şimdiden sana bol şans. Birinci golümüzü rahat bir şekilde yazdık. Lan Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, güzel. İkinci golümüzü yazdık. Abi alttan vuracaktım ama neyse. Üçüncü golümüzü yazdık. Dikkat edeceğiz şimdi. Evet, dördüncü golümüzü yazdık. Çok rahat alacağız bu maçı. Beşinci golümüzü de yazdık arkadaşlar. Acımak yok. Acımak yok. Evet.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down
Evet, 6-3 şu an durum. 32 saniye kaldı.
for the final gates to open.
7. golümüzü de yazdık arkadaşlar. Dostlarım, umarım bu videoyu izlerken mutlu oluyorsunuzdur. Tek isteğim eğlenmeniz ya. Hep beraber eğlenelim. Bir şeyler yapalım ya. Ben kafa topu oyununu sevmiyorum yani. Emin olun. Bir basamak olarak kullanıyorum. Kafa topu 2 oynayarak biraz abonemiz artsın. Ondan sonra dostlarımız çoğalsın. Daha güzel şeyler yapacağız. 9. golümüzü de yazdık Mert. Maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi bu kel kafalı geldiği zaman reklam geliyor. Benim bu kelden nedir çektiğimi bilmiyorum. Hayır teşekkürler dedim. Hemen maçımıza geçeceğim. Yine bir ödül verecek. Ya aslında arkadaşlar ödül falan geliyor. Şuradan top sepetini açalım. 6 elmas büyük top verdi. Güzel. 1x nadir paketimiz oldu. Onu da açalım. Bu videomuzda bayağı bir paket açtık. Artık bunlara başlayacağız o zaman. Şu şeyi bekliyorum. Kahini bekliyorum. Hatta şurada az önce bize bir ayakkabı vermişti. Bakayım onu alabiliyor muyuz? Nerede o ayakkabı? Oo, çok güzel arkadaşlar. Bunu bir giyelim. 51 gücünde. Üniforma da vermiş bize. Şuradan ona gerek yok. Şapkamıza bakalım. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. <clears throat> 91 bin de altınımız oldu. 37K'da taraftarımız var. Ben şimdi bir X2, hatta şöyle yapayım. Ben X 3 kat puan alacağım ya.
Tamam, güzel. 3 kat puan alacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar depolama alanı dolabilir. 21-2 maç daha yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Bilginiz olsun. Ya siz videolara like attıktan sonra ben bir ışık gördükten sonra video çekmeye her zaman devam ederim. Hiç sıkıntı yok. Bu arada 101 OK Plus'ta kışkırtma videosu çekeceğim. Çok eğleneceğiz yani. Eğer 101 ama gerçi siz 101 oynamıyorsunuzdur. Birinci golümüzü yazdık kral. Ayakkabı güzelmiş. Ayakkabı harbi güzelmiş ha. Tamam, sıkıntı yok. Konuşma. Konuşma ulan, alamadım bunu. Bak. Ben şimdi ne yapacağım? Bakın şimdi. <clears throat> Bu adam biraz bizden büyük. Hiç aşka gelmeden. Neyse, hiç sıkıntı yok. Abi nasıl vuramıyorum ben ona ya orada ya. Gel sen biraz üstüme gel ya. Tamam, ikinci golümüzü yazdık. Evet. Sıkıntı yok. Tamam, hiç sıkıntı yok. 5-2 yaptık durumu. 6-2'yi de yaptık mı? Maçımızı garantiledik arkadaşlar. Yes yes be. Şu kaplan bizde olsa çok güzel olurdu ya. Tacı falan çok iyi. Hesabımızı güzelleştireceğiz ya. Ben arada bir oynayacağım bu hesabı arkadaşlar. Kardeşimin hesabını. At hadi at. Evet, 10. golümüzü de yazdık. 10 saniye kaldı. Konuşma. 11'i de yazdık. Bu maçı da kazanıp puanımızı aldık. Neyse, bu sezonda da birinci olursak elmasımız 500'e vurur. Güzel olacak ya. Aslında diyorum ki ben bu hesapla şey mi yapsam? Elması biriktirdikten sonra bir tane maçın oyuncusu mu çeksem diye düşünüyorum. Bakalım. İleriki safhalarda göreceğiz. Hemen hız kesmeden devam edelim. X2 altını yenileyelim abi. Şunu da tamamen dolduralım 10 elmasa. Nasılsa elmasımız bol. Zaten sezonun bitmesine 3 gün var. Günde yarım saat bile oynasak arkadaşlar birinci olarak tamamlarız. Birinci olduğumuz zamanki videoyu da çekerim size. Rakibimiz çok basit görünüyor. Yeneceğiz yani, öyle görünüyor şu an. Tak diye birinci golümüzü yazdık.
Evet dostum. İkinci golümüzü yazdık. Alıştım ya küçük hesapla oynamaya. Şimdi biraz afallamıştım. Büyük hesaptan da küçük hesaba geçince sıkıntı oluyor. Yani insan bir şaşırıyor abi. Konuşma, bana fake mi atacaksın? Şöyle. Al sana. <laughs> Lan oğlum şu telifli müzikler neden var benim telefonumda ya? Çok güzel bir fake attık lan, zaten ezanlar okunuyormuş. Aziz Allah Celle Celaluhu ya. Abi Allah'tan ki bak gördünüz mü? İşte Allah'ın işi. Müzik geldi. Ezan okunuyor, müzik dinliyoruz. Dostum merhaba. <laughs> Ya bu ne ya? Beyler karakter küçük, topu kafama alamıyorum ya. Abi şaka gibi. Tamam güzel 8-3. Ya baskı uygulayacağım da hani büyük hesaptaki gibi üstüne gidemiyorsun. Konuşma. <laughs> Bu maçı da aldık ya. Bu maç da cebimizde. Bir maç daha atar mıyız bu videoda bilmiyorum. Bakacağım şimdi ona. Bir de sezon tablosuna bakalım. Ne alemde olacağız şimdi. Abi videoda hastayım diyorum. Adam diyor kendini acındırıyorsun. Ya sen doktor musun? Ben kendimi acındırsam ne olacak? Gelip beni iyileştirecek misin? Ne kanser miyim Allah korusun? Bana ilaç mı satın alacaksın? Kendimi acındırdım da. Yine bu kel geldi ya. Abi bu kel gelince reklam geliyor ya. <laughs> Görmek istemiyorum artık ya. Depolama alanımız dolmuş olabilir. Bakayım şimdi. Çok sıkıntı ya. Video her an kapanabilir arkadaşlar. Umarım kapanmaz yani. Bir iki maç daha atarız gibime geliyor. Bakacağız. <clears throat> Sezona bakacaktık, bakamadık. Yozgat Spor 66 geldi. Hoş geldin. Bu sanki biraz daha mı iyi bizden? Bir ayar çekeceğim arkadaşlar ya. Yozgat'a selam olsun. İyi. Şöyle. Tamam. Birinci golümüzü yazdık. Sıkıntı yok ya. Halledeceğiz ya. Tamam. Tamam. Bir gol daha yazarsak rahat edeceğiz. Tamam. İkinci golümüzü yazdık. Üçüncü golümüzü de yazdık arkadaşlar. Şöyle vuramadım onu orada. Son bir gol daha yazdık mı bu maç cepte yani. İyi oyundu, eyvallah dostum. Acaba bot musun gerçek misin onu da bilmiyorum ama. Beşinci golümüzü yazdık. Altıncı golümüzü yazdık. Bayağı alıştım şu an ya. Küçük hesaba alıştık ya. Şimdi büyük hesapla mı oynayamayacağız acaba, ne olacak?
Evet. 7. golü taktık. Aslında bilgisayarda olsak efsane olur, bunlarla oynarız ya. Baya bir fake make atarız. Güzel şeyler çıkar ya. Bakacağız. <coughs> Bir de şu hastalığımız geçse. <coughs> Koronavirüsü mü kaptım, ne yaptım ya? Erzurum soğuk arkadaşlar. Ben dadaşım. Eksi bilmem kaç dereceydi dün gece. Buradan dadaşlara da selam olsun. Herkese selam olsun. Abi çok soğuk bir havası var. Hasta olduk yani. Şimdi bunu söyledim ya, milletler kendini acındırıyorsun. La dostum sen hani gitmiştin, ne ara geldin bir daha geriye? Ayıp ya. Bak ya. Bak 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 bak. Çılgınlaştık şimdi de ya. Oy oy oy. Madem öyle. Abi ben videoyu durduracağım. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Hem de 2 puan izledim. Video geldi. Şimdi sezonumuzu kontrol edelim. Bakalım ne alemlerdeyiz. Şurada bir de 3 tane bir hediye verdi. Bayağı iyi ya. 3000 altın aldık. 2000 altın aldık. Bir tane yetenek paketi aldık. Yetenek paketini açalım. Bakalım neler çıkacak. Çok iyi. Tamam. Şuradan bir sezonu kontrol edelim. 100 puan fark attık mı? Evet, 100 puan fark attık. Şimdi bakalım videomuzda son bir maç daha yapabilecek miyiz veya depolama alanımız doldu gibime geliyor. Umarım atabiliriz. Neyse göreceğiz. Devam dedik ya, biletten gitsin, yazık günah. İşte böyle arkadaşlar yani. Abi bu adam ne böyle ya? Bu adam hayvan gibi ya. Durun bakayım şimdi. İyi, özel güçlerden alırız bunu. Derin. Derin. Şu an iki parmak oynayacağım. Aman öyle bir şey. Ya ben ne yaptım şu an ya? Abi hep böyle son maçlarımda heyecan yapıyorum. Çünkü son <laughs> maçlarımda yeniliyorum abi. Videolarıma dikkat edin. Çünkü stres yapıyorum. Bir an önce bitsin de hani şey yapalım diye. Sıkıntısız bir video olsun diye. Evet, ikinci golümüzü yazdık. Alacağız bu maçı ya. Özel güçle alırım yani. Her türlü alırım. Abi vermem sana. Sıkıntı yok ya. Tamam, o da cepte. Çok güzel. Bir özel gücü de patladı. Neye zıplıyorsun ki dostum? Gel sen bana biraz. Hop. Sıkıntı ya. Evet, 4-3 yaptık.
Şu an noob gibi oynuyorum farkındayım da nedeni küçük hesapla alışamadığım için. Bak ya hep alttan yiyorum ya. Evet. Abi yapacak bir şey yok. Özel güç kullanacağım yani. Evet. 7. golümüzü de yazdık. Rakibin oynamasını çözdüm ya. Alttan gelecek. Tamam, sıkıntı hiç yok. Şimdi derler özel güçle maç kazandın. <laughs> Abi ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şu kel kafalı yine geldi. Allah nasıl ki kel kafalı gitti bir daha. Kendinize çok iyi bakın. Ben bir iki tane daha maç yapmayı düşünüyorum enerjim bitene kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle dostlar.